Hepinize merhaba. 28 Mayıs'a sayılı günler kaldı. İkinci tura hazırlanıyor Türkiye. Peki bu seçimin, ikinci tur seçiminin ana ekseni ne? Bu ana eksen için uzun uzun analizler yapmaya bence hiç gerek yok. Türkiye ya bir reis seçecek ya da bir cumhurbaşkanı. Seçimin temel ekseni bu. Diğer tüm konular, dış politikadan ekonomiye hemen her konu aslında bu eksenin kenarlarında kalıyor. Şimdilik tabii. Yoksa bir süre sonra yeniden önem kazanacaklar. Bazıları öne çıkacak ve bazıları da belirleyici olacak. Ama 28 Mayıs dahil önümüzdeki günler boyunca Türkiye'nin ana ekseni bu olacak. Türkiye'yi bir reis mi yönetecek? Türkiye'yi bir cumhurbaşkanı mı yönetecek? Ana eksenin bu olduğuna şuradan varıyoruz. Diğer politikaların bir kısmında ve önemli konu başlıklarında aslında iki seçenek arasında temel bir değişiklik yok. Örneğin ekonomi politik konusunda iki seçenek arasında temelde hiçbir fark yok. Sadece ayrıntılarda var. Her iki seçenekte özü itibariyle kamucu değil, neoliberal programı uygulayan seçenekler. Bunun en bariz örneği de, göstergesi de Kemal Derviş'in bizzat kendisi, biliyorsunuz CHP'li Kemal Derviş'in programını AKP devraldı ve o programı sürdürdü. Ve kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı olduğunda bazı rötuşlar yaparak Erdoğan'ın ekonomi programını devam ettirecek. Niye? Çünkü her ikisi de özü itibariyle neoliberal programın savunucuları. Tabii kısmi rötuşlar var. Neler olacak? İşte kamu ihale kanunu düzeltilecek. En çok beşli çeteye kazandıran sistem değiştirilip kazancı diğer sermaye gruplarına da yayacak yeni kabine. Aile ve çevresini zenginleştiren sistemi onaracaklar. İşte yandaş vakıflar yoluyla tarikat sermayesinin güçlenmesini sağlayan yolu bir oranda kesecekler. Ve tabii sosyal devletin bazı gereklerini de yerine getirecekler. Bu durumda, yani bu rötuşlarla da sistemi aslında restore etmiş olacaklar. Ama ne olursa olsun kamu hazinesiyle özellerin zenginleştiği sistemi esas itibariyle devam ettirecekler. Ve neoliberal programı kim uygularsa uygulasın, ister erdoğan uygulasın, ister kılıçdaroğlu uygulasın, bu programı uyguladıktan sonra sonuç hiç değişmeyecektir. Programın karakteri itibariyle zenginler zenginleşecek, yoksullar da yoksullaşacaktır. Dış politika açısından da durum çok farklı değil. Bunu daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Yine şöyle bir üstünden geçmiş olalım. Dış politika açısından her iki seçenek de temel olarak aynı şeyleri yapacaklar. Aralarında birazcık ayrıntıda fark olacak. Her iki seçenek de çünkü esas itibariyle Atlantikçi ve NATO'cu. Gerçi erdoğan bu seçim boyunca sanki değilmiş gibi, sanki NATO'cu ve Atlantikçi değilmiş gibi kendini gösterebilmeyi becerebildiği için kılıçdaroğlu da tersine Erdoğan'ın oynadığı dengeciliği beceremeyeceği görüntüsünü verecek şekilde Rusya karşıtlığı hatasına düştüğü için aralarında sanki dış politikada çok ciddi bir fark varmış gibi bir görüntü oluştu ama öyle bir fark yok. Aslında aynı durum terör konusunda da geçerli. Bitmiş terörü biliyorsunuz Erdoğan iktidarları açılımla siyasallaştırdılar, büyüttüler ve bu son seçimde dahi denedikleri halde HDP'den destek alamadılar ama HDP'nin CHP'ye destek vermesi üzerinden CHP'yi terör destekçisi diye sundular. Kendilerini de teröre karşı devletin bekasının garantörü olduğunun propagandasını yaptılar. Halbuki Türkiye'de kim seçilirse seçilsin her hükümet terörle mücadele etmek zorunda. Edemezse hükmedemeyecek zira. Özetle NATO'dan PKK terör örgütüne kadar tüm konularda dış politikanın çeşitli yelpazesinin renklerinde her iki seçenekte arasında büyük bir fark olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun da altını çizmiş olalım. Dolayısıyla ekonomi politika, dış politika bunlar tabii politikalarda öne çıkan ana başlıklar. Bu ikisi arasında bir fark olmaması önemli. Şimdi iki seçenek arasında peki esas fark ne? Birinin sadece partisinin ve seçmenlerinin değil artık hepimizin, Türkiye'nin reisi olmaya çalışmasıdır. Erdoğan önce partisinin reisiydi, sonra seçmenlerinin de reisi oldu. Şimdi hepimizin reisi olmaya çalışıyor. Fakat diğer seçenek ise sadece yurttaşların cumhurbaşkanı olacak. Aralarında böyle çok temel bir fark var. Erdoğan seçilirse inşa etmeye çalıştığı tek adam rejimini biraz daha zorlayarak iyice reisleşecek. Kılıçdaroğlu seçilirse yurttaşların cumhurbaşkanı olarak yeniden parlamenter rejime dönüşün yolunu açacak. Erdoğan seçilirse hepimize işte şusunuz busunuz demeye devam edecek. Şusunuz busunuzla niteliyorum çünkü o hakaretamiz kelimeleri burada bile kullanmak istemiyorum ama bir cumhurbaşkanı bunu seçim boyunca, seçimden önce seçmenlere dair kullandı ne yazık ki biliyorsunuz. Evet, Erdoğan seçilirse o dediklerini, özetle bizim şusunuz busunuz diye niteleyeceğimiz sözleri demeye devam edecek. Ama Kılıçdaroğlu seçilirse aslında şu bu olmaktan kurtulacağız. Türkiye'nin tüm seçmenleri olarak, tüm seçmenleri hangi partiye oy verirse versin tüm seçmenleri olarak yeniden yurttaşlık ortak paydasında buluşma olanağına kavuşacağız. Tabii Erdoğan seçilirse iktidarı eleştirmekte bu kez biraz daha da zorlanacağız. Ama Kılıçdaroğlu seçilirse iktidardan çatır çatır hesap soracağız.
Gazeteci, yani benim de dahil olduğum meslek grubu, kamu halk yararına haber yapabildiği ya da işte aydınlar kamu halk yararına iktidarı en sert şekilde, en ağır şekilde eleştirebildiği oranda o ülkede özgürlük vardır. Biraz daha basitleştirerek söyleyelim. Yurttaş yönetenden hesap sorabildiği oranda aslında özgürdür. Dolayısıyla 28 Mayıs'ta biz Türkiye seçmenleri olarak hepimiz kalan özgürlük alanımızı ya bir reis seçerek daraltacağız ya da bir cumhurbaşkanı seçerek genişletebilme olanağı kazanacağız. Tekrar ediyorum, politikalarda çok temel farklılıklar yok ve dolayısıyla 28 Mayıs bu nedenle Türkiye'nin ya bir reis seçimi ya da bir cumhurbaşkanı seçimi ile sonuçlanacak. İkisi arasında da olağanüstü fark var. Birinde tek adam rejimi daha da pekiştirilmiş olacak. Diğerinde yeniden parlamenter rejime dönüş yolu açılmış olacak. İktidardan hesap sorabilme özgürlüğü belli ölçülerde yeniden açılmış olacak ve Türkiye AKP'nin yok etmeye çalıştığı o eski Türkiye'deki gibi liderlerin yan yana gelip tartışabildiği ve yeniden parti içerisinde olabildiği ölçüde demokrasinin hakim kılınabileceği bir yola yeniden girmiş olacak. Her şey tabii dört dörtlük çözülmeyecek 29 Mayıs sabahı Cumhurbaşkanı değiştiğinde, ama değişmesine yönelik yol açılmış olacak. Ondan sonrası yine hepimizin mücadelesine bağlı. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.